Duşa girmek istemiyor musun? <laughs> Ama girmemiz lazım Aşil. Oğlum. Pişt. Tatlış. Hmm, hmm, bebeğim. Hmm, tatlı bebeğim. Aşil. Hadi. <laughs> Hmm. Aşil çok pissin ama. Hadi yakışıklı. <laughs> Ne var? Ne var yalaka? Çıkış yok. Hayır. Hayır serseri. Duşa gireceğiz. Aşil hadi. Hadi banyoya. Hadi banyoya babacığım. Aferin be. Aferin akıllı oğlum benim. Aferin akıllı oğlum benim. Hayır oturma. Kalk hadi duşa gireceğiz. Banyoya gireceğiz Aşil. Hadi banyoya. Hadi banyoya babacığım. Hadi. Aferin oğlum. Hadi Aşil. Hadi. Gaza da gelmiyor nalet köpüş. Nalet köpüş. Hadi banyoya babacığım. Nasıl kıyılır buna ya? <laughs> Aşil hadi banyoya. Hı, hı. <laughs> Ver diğerini de ver. Diğer patiyi de ver. Hayır bunu değil diğerini, hayır. Aferin sana. <laughs> Ben de patimi verdim sana, bak bu da benim patim. Hadi banyoya ama. Tamam bu işin boku çıktı Aşil artık. Hadi. Hadi. Hadi Aşil. Dışarı çıkmıyorsun. Duşa girmemiz lazım. Aferin. Hadi geç içeri. Hayır. Geç içeri. Aferin. Hadi. Hadi Aşil. Aferin. Hadi babam. Yapabilirsin, inanıyorum. Aferin güzelim. Hadi banyoya Aşil. Hadi. Aferin oğlum. Hadi Aşil. Giriyormuşuz. Aşil çok mutluymuş. Aşil bıcı bıcı yapacakmış. Çok tatlımış bu. Çok tatlıymış bu çocuk. Çok tatlıymış bu çocuk. İkna etmek için canım çıktı. Aşil'im. Güzelim. Hadi bir tanem. Hadi duşa. Hadi. Aferin. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hadi Aşil. Hadi babam. Hadi babam. Hadi Aşil. Aferin. Aferin. Aferin babam. Hadi Aşil. Koş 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 koş. Aşil. Yine gelmiş arkamdan. Aşil al bakalım. Al bakalım. Aferin. Görmedi. Aferin babama. Hadi Aşil. Aşil al bakalım. Pişt.
Ya ben seni sokmanın formülünü biliyorum da tatlı dille sokmaya çalışıyorum. Aferin oğlum. Hadi. E bunu sen istedin. Sana yarım saattir dil döküyoruz beyefendi. Gel bakalım. Aşil al. Pişt. Aşil hadi içeri. Hadi hadi hadi. Öyle olmuyor. Hadi hadi geç. Yani beni iki saattir kıvrandırıyorsun şurada. Değdi mi köpek? Al. Al bakalım. Al bakalım bunu da. <laughs> Al bakalım bunu da. Sen bunu kendine zorladın. İki saattir rica ediyorum senden Aşil Bey. <laughs>